Bugün sizlerle platform ve Squid Game'in karışımı sayılabilecek The 8 Show dizisinden bahsedeceğim. Dizi, çok fazla borcu olan ve borcunu ödemek için farklı işlerde çalışan Jinsu isimli karakterimizle başlıyor. Bir kişi tarafından dolandırılan ve borç batağına saplanan karakterimiz, artık kurtulmak için ölümü bile göze almıştır. Köprü kenarına gelerek oradan kendini atmak ister. Atlayacağı sırada aniden telefonuna bir mesaj gelir. 1 milyon won hesabına gönderilmiştir. Tam o anda bir limuzin gelir ve ona binmesi istenir. Farklı bir sahnenin önüne getirilir. Burada ondan iki seçenek istenmektedir. Ya az miktar parayı alıp gidecek ya da yarışmaya katılacaktır. İlk önce parayı seçmeyi düşünse de, gelen diğer bir mesajdan sonra fikri değişir ve katılmaya razı olur. Numaralardan birini seçmesi gerekmektedir ve numara 3'ü seçer. Perdenin arkasına geçer ve aniden kapılar kapanır. Büyük bahçesi olan 8 katlı bir yapı bulunmaktadır. Ayrıca 24 saat yazılı bir sayaç vardır. Kendi 3 numaralı odasına gider ve birçok kameranın olduğu, fakat boş bir oda bulur. Kural kitabı ve giyeceği kıyafetleri bulan numara 3, kuralları okumaya başlar. Tabelada kazanacağı parayı gösteren bir sayaç vardır. Odaya isteyeceği herhangi bir şey, ödül parasından eksilecektir. Bunun için odada bir telefon bulunmaktadır. Yemek ve su bedavadır. Ayrıca, odadan bir şeyler çıkarmak yasaktır. Kural ihlali yapmak, paranın yarısının eksilmesine sebep olacaktır. Şov başlatıldıktan hemen sonra, numara 3 kendi elbiselerini asansöre bırakır. Sayaç aniden 30.000 gösterir ve her bir dakika sonrasında böylece artmaya başlar. Bir süre parayı izler ve ne kadar kazanabileceğini hesaplar. Dışarı çıkmak ister ama kuralları hatırlar. Gece yarısından itibaren sabah 8'e kadar çıkmak yasaktır. Telefonla arayıp tuvalete gitmek istediğini söyler. Hiç kimse cevap vermez. Daha sonra yatmak için fazla para harcamadan eski gazeteler ve kartonlar alır. Burada fiyatlar dışarıdan 100 kat daha pahalıdır. Sabah uyanıp dışarı çıktığında diğer insanlarla tanışır. Bahçedeki her şeyin plastikten olduğunu fark ederler. Alandaki sayaç geri gitmektedir. Ortak yapılan alışverişler süreden eksiltecektir. Denemek için 6 numaralı yarışmacı, bir paket sigara ve çakmak sipariş eder. Birlikte yapılan alımlar, kendi odalarındaki paraya tesir etmemektedir. Oturup konuşurlar ve gerekli malzemeleri almaya karar verirler. Tuvalet ihtiyacı için kovalar ve tuvalet kağıdı, ayrıca sigara da sipariş ederler.
Acıktıklarını fark ettiklerinde, en üst katta kalan numara 8, asansörle 12 çeşit yemek ve su geldiğini ve hepsini aldığını söyler. Onun odasını ziyaret ederler ve odanın hepsininkinden daha büyük olduğunu fark ederler. Ayrıca, dakika başı kazandığı para da hepsinden fazladır. Numara 8, geldiği zaman kendi elbiselerini yakmış ve bir sürü sipariş vermiştir. Eğlence seven ve biraz absürt karakterdedir. Herkesin odalarını birer birer gezerler ve numara 1'in odası en küçük olan alt kattır. Yemek paylaşımı yaparlar ve herkes bir yemek ve su alacaktır. Geri kalan yemekleri ise hep birlikte toplanıp yiyeceklerdir. Zamanın hızlı azaldığını fark ederler. Numara 8, ortak alandaki telefondan kıyafetler almış ve zamanın azalmasına sebep olmuştur. Yarışmacılar panik olur ve numara 8 gülerek onlara merdiven inip çıkmanın zamanı artırdığını söyler. İlerideki günlerde hepsi merdiven inip çıkmaya başlar. Daha sonra iki gruba ayrılmanın ve öyle çalışmanın daha iyi olacağını düşünürler. Bir gün arayla çalışmaya başlarlar. Fakat numara 1, ayağındaki sorundan dolayı fazla çalışamaz ve yorulur. 2 numara onun yerine koşmayı kabul eder. Bu yine tekrarlanır ve bu kez Jinsu onun yerine çalışır. Pek işe yaramadığını düşünen numara 1, çöpleri kendi odasında toplamayı kabul eder. Bir zaman sonra koşmaktan yorulmuşlardır ve numara 8, artık çalışmayacağını söyler. Vakit çok azalmışken, aniden numara 4 nöbet geçirir. Ona gereken ilacı almak için, ortak alandan ilaç sipariş etmek isterler. Bu sırada numara 6, buna karşı çıkar ve numara 2 ile kavga ederler. Kargaşa sırasında, vaktin kendi kendine arttığını fark ederler. Grubun en akıllısı olan numara 7, kameralardan izleyenlerin bu vakti onlara verdiğini ve eğlenmeye devam ettikçe, onlara süre vereceklerini söyler. Bir eğlence yolu bulup, süreyi artırmak için plan yaparlar ve gösteri yapıp, herkesin kendi yeteneğini sergilemesini karar alırlar. Numara 7, burnuyla flüt çalar ve 24 saat kazanır. Ne kadar süre burada kalacaklarını konuşup, en az kazanan numara 1'e ne kadar kazanmanın yeteceğini sorarlar. 1 milyon paranın ona yeteceğini söyler. Şov başlar ve numara 5 şarkı söyler. Numara 6, yumruklarıyla kiremit kırar, numara 2'de aynısının daha iyisini yapar. 4 ve 3 en az süreyi kazanırlar. 1 numara, sirkte çalışmaktadır ve çok güzel bir gösteri sunar. En son sıra 8'e geldiğinde en iyi yeteneğinin seks olduğunu söyler. Numara 6 ile birlikte odasında şovunu yapar ve en fazla vakti kazandırır. Ertesi gün numara 1, çöplerin arttığını ve odanın yarısını kapladığını söyler. Artık çalışmak gerekmediği için oylama yapıp hangi odaya çöpleri koyacaklarını planlarlar.
Oylama yaparlar ve en fazla oyla numara 8 seçilir. Kendini odasına kapatan 8, hiç kimseye yemek göndermez. 3 gün aç ve susuz kalan yarışmacılar artık dayanamaz. Jinsu, yarışmada en az süre kazandırdığı için çöpleri almayı kabul eder ve numara 4'te onunla paylaşacağını söyler. Kat 7, 8 ile konuşur ve ikna eder. Süre kazanmak için kat 8'in yeni fikri vardır. Kral oyununu oynamayı teklif eder. Kutuya toplar atılır ve kral çeken yarışmacı, söyleyeceği 2 numaralı topa istediğini yaptırır. İlk seferlerde el ele tutma, öpüşme gibi şeyler söylerler. Fakat sonra kat 2 ve kat 6'nın dövüşmesi söylenir. Numara 2, ilk başta onu pataklar, fakat yaralı olan eli zarar görür ve numara 6'dan dayak yer. Onları zorla ayırırlar. 4 numara, yeni kural olarak, söyleneni yapmayana şok aleti ile elektrik verilmesini teklif eder. İlk olarak kat 3, kat 5'in vücuduna dokunmalıdır. Yapmayı kabul etmez ve ona elektrik verilir. Sonraki oyunlarda yine kaybedene elektrik vermeye devam ederler. Kat 1, 3 ve 2 numarayı çağırıp, onlara öteki yarışmacıların hile yaptığını söyler. 4 numara, yazı tura esnasında hile yapıyordur. Ayrıca, kutudaki topların bazılarını yapışkan yapıp, kral olmayı garantilemişlerdir. Toplanıp bunları kat 7'ye anlatırlar ve 7, numara 4'e suçüstü yapar. Ertesi gün oyun esnasında, bunun fark edildiğini anlarlar. Numara 7, tam kaybeden numara 8'e elektrik verecekken, 6 ona tekmeyle vurur ve yere düşürür. Uyandığı zaman, ona diğerlerine ayak uydurması ve alt kattakilerin süre kazanmaları gerektiği söylenir. Kendine şok silahı alan numara 6, kendileri dışında, herkesin odasındaki telefonları kırar ve ortak alandaki telefona da kilit koyar. Diğerlerini toplayıp, onlara her gün süre kazandıkça madeni para vereceklerini söylerler. Kat 6, karşı çıkanlara saldırıp, onlara acı verir. Kazandıkları demir paralar, yemek ve su almak için kullanılacaktır. Onlara farklı oyunlar oynatılıp, kaybedenlere ağır cezalar verilir. Saklambaç oyununda, her biri sırayla ellerinden, bacaklarından, ağzından ve gözlerinden bağlanır. Sobelenen yarışmacıları, numara 6 sopayla döver. En sona numara 3 kalır ve kazanır. Kazanan gözleri ve ağzı bağlı şekilde, elinde sopayla döner ve rastgele birine vurur. Daha sonra, onlara oylama yaptırıp, 9 parayı geçmeyecek şekilde istedikleri sayıyı yazmaları söylenir. Jinsu bir yazar ve onun dışında her biri 2 yazar. Bütün bu zalimlikleri numara 7'nin planladığını düşünür. Ertesi gün, 20 soru oyunu oynarlar. Kat 3, bilerek yarışmayı numara 2'nin kazanmasını ister. Onun daha güçlü olduğunu ve hepsini alt edebileceğini düşünür.
Ancak düşündüğü gibi olmaz, numara 2 kurallara uyarak sopayı sallar ve darbe numara 3'ü bulur. Bu zalim oyunlardan artık sıkılmışlardır. Numara 1, diğerlerine mesaj ileterek asansörle odasında toplanmayı ve isyan çıkarmayı teklif eder. Kat 1, bir yerlerinin acıdığını söyleyerek yalandan bağırmaya başlar ve yukarı kattakiler oraya inerler. Odaya giren numara 6 ve diğerleri arasında büyük bir kavga başlar. Onları alt edip dışarı çıkar ve şok silahını eline alır. Tam vuracakken numara 7, silah boş ve saldırın diye bağırır. Kendisi silahın içindekileri gizlice çıkarmıştır. Kat 2, iyileşmiş yumruğuyla kat 6'yı bayıltır. Onlar, üst katların hepsini bağlarlar, fakat biraz konuştuktan sonra numara 7 serbest bırakılır. İlerideki günlerde, ziyafet çekerler, alkol yaparlar ve sadece gülüp, eğlenerek vakit geçirirler. Artık oradan ayrılma zamanının geldiğini düşünürler. Ancak tam gitmek isterken, süre yeniden artar. Sebebini araştırmaya başlarlar ve numara 4'ün dişinin söküldüğünü fark ederler. Ayrıca, numara 6'nın ayak tırnakları çıkarılmıştır. Kendi aralarında tartışırlar ve kimin bunu yaptığını sorgularlar. Numara 2, onları odalarına kilitler ve hiç kimsenin bir şey yapmamasını sağlamaya çalışır. Kat 5, halüsinasyonlar görmeye başlar ve kafası karışmıştır. Numara 6, onu kandırmıştır ve kendi iplerini çözmesini sağlamıştır. Yeniden hakimiyet el değiştirmiştir. Alt katları bağlamış ve dövmeye başlamıştır. Kendine gerçek bir silah alan 6, Rus ruleti oynayarak tırnaklarını kimin söktüğünü bulmaya çalışır. Numara 2 boş geçse de, silah 7 numaranın bacağında patlar. Yeniden devam edecekken, 3 numara ona parayla kamera kaydını almasını söyler. Odaya gidip izlemeye başlar ve bu sırada numara 1 her şeyi arkadaşlarına itiraf eder. Onuru kırılan 6, tam vurmak için giderken, numara 8 onu elektrikle bayıltır. Numara 4 ve 5 ile birlikte herkesi bağlar ve odalarına kilitler. Kameradan onları izlemeye başlar ve işkence yapmaya karar verir. Kafalarını su dolu kaba sokar ve gözlerini kapatmamaları için bir düzenek kurar. Günlerce uykusuz kalan yarışmacılar artık delirmek üzeredir. İşkencelere dayanmak çok zorlaştığı için numara 1, numara 4'e yardım teklifi yapar. Numara 1'in oraya geliş sebebi hasta çocuğunu kurtarmaktır. Hastane masraflarını karşılamak için kendini arabanın altına atıp sigortadan para kazanmak ister. Tam bunu yapmak üzereyken bir limuzin önüne çıkar ve telefonuna mesaj gelir. Yarışma başladığında ilk olarak arayıp odayı değiştirmenin fiyatını sorar. 1 milyar gerekmektedir. İşte bu yüzden arkadaşlarına yarışmadan bu parayı alıp gitmek istediğini söylemiştir. Numara 4, herkesi kurtarmak ve çözmek için numara 5'ten yardım ister.
Onunla konuşur ve sonunda onu ikna etmeyi başarır. Kat 8 golf oynarken, kat 5 arkadaşlarını teker teker çözmeye başlar. Köpeğin hırlamasıyla bir şeylerin döndüğünü anlar ve yukarı çıkar. Numara 6, odasında ses yapmaya çalışır ve bunu fark eden 8 odaya girer. Tam ateş etmek isterken, kat 4 kafasına golf sopasıyla vurur. Herkes yeniden kurtulmuştur. Numara 5, kendisini kandıran numara 6'dan intikam almak ister. Eski hemşire olan numara 5, tıbbi malzemeler sipariş eder ve numara 6'yı hadım eder. 1 milyar parayı geçen numara 1, odasına gider ve oda değişikliği istediğini söyler. Fakat düşündüğü gibi olmaz ve bu paraya sadece talimat kağıdı verilir. Oda değiştirme fiyatları çok fazladır ve hayal kırıklığı yaşamışlardır. Numara 1, onlara gitmeye izin vermez ve hepsini sandalyelere bağlar. Süreyi artırmak için son kez şov yapmak ister. İpin üzerinde yürümeye başlar ve en sonunda iplerin üzerinde gerilerek atlamaya karar verir. Çok fazla zıplar ve düşmemek için yukarıdaki alete asılır. Fakat yere düşer ve aletin parçalanmasıyla yangın çıkar. Ateşlerin içinde kalan numara 1, yanmaya başlar. Arkadaşları kendini kurtarıp ona yardım etmek ister. Yarışmanın sonlanması için telefonla sipariş etmek isterler. Süre azalmak yerine artmaktadır. Numara 3, en son çare olarak kameraları etkisizleştirmeyi düşünür. Böylece hiçbir şey göremeyen yapımcılar yarışmayı bitirecektir. Sonunda kapılar açılsa da numara 1 hayatını kaybetmiştir. Dışarı çıkan numara 3, alkış sesleri duyar ve bir zarf bulur. Paralar banka hesaplarına yatırılacaktır. Eski hayatına dönen Jinsu, yaşadıklarını atlatmanın zorluğuyla karşılaşır. Parayı harcayarak ilan verir ve numara 1 için anma töreni düzenler. Numara 2, 4 ve 5 ona katılmış, numara 6 ise çiçek göndermiştir. 8 numara ise sanat binasına saldırmış ve sonrasında tutuklanmıştır. Ayrıca numara 7, numara 1'in ailesine para yardımında bulunmuştur. Yazar olan numara 7, bütün bunları bir senaryo olarak yazar ve yapımcıya sunar. Dizi böylece son bulur. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.